on milyon para ya yirmi milyon para. Sabah akşama kadar biz e, mercimek biçiyorduk, biçiyorduk. Akşam da yemek de bize vermiyordu. Sade küfte, çiğ köfte. Sade küfte, çiğ köfte. Sade küfte, çiğ köfte.
Ha, çiğ köfte.
Vallahi billahi çiğ köfte. Çiğ köfteden bu gelir, gelir, ya sahip olur. Her kişi başına iki buçuk.
Kömür de bizi iki bir kömür de, tam on iki saatte çalıştık. Kömür bizi ne yaptı Ali amca? Her tarafımız köl oldu. Kömür oldu. Çarşıya gittik, akşamleyin gittik eve. Yani böyle e, gündüz olunca valla herkes bundan korkacak. Eve gittim, hanımım bağırdı, o sana ne olmuş? <laughs> Onu da çarşıda iki buçuk milyonu sabun aldım, tursi. <laughs> Eve gittim. Elbiselerimi baş... E peki hanım dedi, sen niye gittin de? Niye bu eziyeti çektirdin?